Arkadaşlar bugün barbie paketi açıyoruz. Bunun şeyi vardı. <laughs> Kestim. Neyse. Şöyle paketimiz bu. Arkası böyle. Özel. Sonra burada diyor güzel, özel, ultra özel. Ultra özel bu. Burada Barbie yazıyor. Böyle. Evet böyle paketimiz. Ecrin'le beraber yaptık. O benimkini üstüne. Önü çok güzel. Önü için bir saat uğraştım. Ben bir saat uğraştım. <laughs> Ya açalım şimdi paketi. Bunu keseceğiz.
Hı.
Anne saçına bakın.
Saç çıktı.
Çok güzel. Barbie'nin saçını.
Ben de ben de kes.
Tamam.
Uy.
Tamam tamam uzatmayalım. Şimdi başkasını alalım. Küçüklerden alacağız. Şu.
O en küçüğü minnak.
Çok güzel. <laughs> Açıyorum. İnşallah gelmiş.
Ters taraftan açıyor.
Şöyle küçük açacağım. Çünkü bunun içinde yırtılabilir bir şey vardı. Evet, tam dibindeymiş. O yüzden şunları açmayın şuradan. Birazcık şey yaptım. Ayakkabılar. Çok güzel şimdi ayakkabılar. Evet. Bunları açtık. Yırttık. Tabii ikisini de paketi atmayacağım. İçine koyacağım. İçindeki küçük paketleri de atmam. Tabii ikisinde. Bakın bunlar ne çıkacak? Ee, şey çıkar diye düşünüyorum. Neydi ismi ya? Bunu hmm, kaç gündür açmadığım için biz çünkü bir yere gitmiştik. Orada kaldık. Ne? Bu ne? Makyaj çıktı. Ha makyaj, evet. Makyaj yapacağız. Ruju var.
Blue.
Sonra İlayda'nın sesi geliyor bari. Allığı var. Sonra farı var. Evet. Mor far, kırmızı ruj, pembe allık süreceğiz. Bakın göstereyim şöyle.
Ben şeyi çok...
Allığımız bu. Şu rujumuz.
Tamam bu onun saçını falan geçelim de diğer bebeğe geçelim.
Hayır, bebeğe geçmiyoruz.
Ya.
Da, çok güzel. Bakın bebeği en son açacağız. Paket çok güzel.